Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte nasıl intro yapılır, introyu nasıl birleştirilir bunu göstereceğim. Şimdi ilk önce Google'a giriyoruz. Ben size bunun aşağı linkini vereceğim. Bu da birleştirmeye yarıyor. Intro ile şeyinizi birleştireceksiniz. Mesela. Şimdi arkadaşlar bunu yaptık. Ee, buraya geliyorsunuz. Buraya e, adını unuttum. Flex miydi? Ha, flixpress nokta com'a geliyoruz. Ee, açıl lan! Neden açılmadı? Açılsın be. Videoyu durdurup geliyorum. Açıldı. Şimdi arkadaşlar buradan e, e, auto matet templates diyoruz. Şuraya basıyoruz. Sonra arkadaşlar buradan all plans yerine buradan free seçiyoruz. Ve şunu aşağı indiriyoruz. En kolay olanı budur arkadaşlar. Ama ben e, yani benim kullandığım da bu. Bunu açıyoruz. Burada kaç saniye olduğunu söylüyor. Buradan şuna diyoruz. E, current the now. Live ne? Lan hadi. Burada da mı benim videoyu durdurmak zorunda bırakacaksın? Ben videoyu durdurup geliyorum diyecektim. Buradan rengini seçiyorsunuz. Burada bir sürü renk var. Mesela green. Ben red'i seçiyorum. Çünkü lazer gibi gözüküyor. Veya silah. E, şu, e, top line şuraya kalan isminiz yazar. Mesela top line Project'u. Bu arada neden Süper Spear'ı yazmıyorsanız derseniz bu, o benim Minecraft adım olarak geçtiği için. Altına da şu şuraya e, abone olun, like atın gibisinden bir şey yazıyorsunuz. Herhangi bir abone olun ben yapıyorum. Second longer text. Şimdi bunları yaptıktan sonra şuraya geliyoruz. Müziği açıyoruz. Ee, sonra şunu kapatalım. Abone olun yaptıktan sonra play, place order diyoruz. Tıklıyoruz buna. Sonra yes diyoruz.
Bu arada yeni yılınız kutlu olsun, yani yeni yıl olacak. Bugün son gün. Sonra buraya basıyoruz arkadaşlar. View my orders. Buna basıyoruz. Hadi. Şimdi buradan arkadaşlar benim üç tane introm oldu. Hepsinde aynı. Bunu az önce bir video çektim ama işe yaramadı. Telefon çaldı ve ağzına etti. Şimdi More Options, bu benim bağlantı H D diyorsunuz. H D dediğinden bakmayın. Yani çok kaliteli ama bilgisayarınızı kastırmayacak şekilde. Şimdi bir izleyelim. Ee, yazdıklarımız işe yaramaz mı? Yaramış mı? Hemen bir açalım. Açtık. Evet, gördüğünüz üzere her şey profesyonelce oldu. Şimdi buradan Windows Movie Maker'a geliyoruz. Sonra burada korkmayın böyle dediği için later diyoruz. Yani son, sonra bu açılıyor later dedikten sonra. Ben aşağıda e, bunun indirme linkini vereceğim. E, oradan la, e, Download X P, Vista, e, X P ise bilgisayarınız veya Vista ise Windows, Vista veya X P ise e, o zaman ya, e, oraya basıyorsunuz. Windows yedi, Windows sekiz veya Windows on ise da yanındaki şeye basıyorsunuz. E, sonra arkadaşlar buraya yazacağımız şey, buraya bir şey yazmıyoruz aslında. İlk önce video seçiyoruz. Mesela M P dört diyeyim ben. M P dört. Burada bir sürü video çıktı. Şuradan bir tanesini attım. Heh, tamam, ses verilerini yüklüyor. Bu benim bugünkü videom. Bugün çektiğim ve attım. Şunları bekliyoruz. Ben o sırada da videoyu durdurayım. Veya boş verin beyler. Ee, ses verileri yüklensin. Şimdi buradan intromuz. Intromuzun H D yazınca çıkar. H D ha. üç kere indirmişim. Bakın şunu çekelim. H D. Bunun şu çizgiye ekliyoruz. Ve e, ses verilerini yüklüyor. Yüklesin şuraya. Ben de o sırada videoyu durdurup geliyorum. Arkadaşlar ben yanlış bir şey yapmışım. Şimdi yeniden açıyoruz. Çünkü videoyu baştan sona izlememiz gerekiyor. Yani çok hızlı izlememize, yani çok yavaş izlememize gerek yok. Şimdi göstereyim isterseniz. Ee, yine M P dört.
Ay Allah, tam tersini yazdım ama neyse. Geldi. Sonra arkadaşlar şöyle izliyoruz. Ses çıkıyor. Şöyle izliyoruz. Tamam. Sonra hatta videoyu başlatıp izlememiz
Herkese
Böylece daha iyi oluyor. Şimdi H D yazıyoruz. H D. Sonra buraya geliyor. Burada bekliyoruz. Heh. Gördüğünüz gibi intro başımızda var. Sonra buraya basıyoruz arkadaşlar. Sonra filmi kaydet.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle bilgisayar için diyoruz. Sonra kaydet diyoruz. Ve bunu bekliyoruz. yüze kadar gelmesini bekliyoruz. Ben beklemeyeceğim. Çünkü bu videoyu çektim ve YouTube'a attım. O zaman arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadar olsun. Hepinizi çok seviyorum ve bay bay. Siz benim gibi kapatmayın ha. Onu da söyleyeyim. Hadi bay bay.